Her toplumu kaynaştıran, bir arada tutan, tasada ve kıvançta ortak eylemler sergileten çeşitli değerler bulunmaktadır. Bu değerler içinde en önde gelenleri ise gelenek ve göreneklerimizdir. Anadolu'muzun gelenek ve görenekleri arasında önemli korunanlardan bir tanesi de kına yakma geleneğidir. Kültürel değerlerimizden biri olan geleneksel kına gecelerimiz, sosyokültürel yaşamdaki değişimlere bağlı olarak yavaş yavaş yok olmaktadır. Kına geceleri, düğün törenleri içinde yer alan ve gelinin baba evinde kalacağı son gece yapılan geleneksel bir uygulamadır. Ülkemizdeki bu geleneksel uygulamalar bölgelerimize göre değişiklik gösterse de yöreye özgü anlamsal, kavramsal ve estetik açıdan birbirine çok benzerlik göstermektedir. Ancak ne üzücüdür ki otantik ve nostaljik olarak tabir edebileceğimiz bu geleneğimiz yok olma tehdidiyle karşı karşıyadır. Bizler Anadolu Sanat ve Müzik Derneği Kadın Topluluğu olarak hazırlamış olduğumuz bu akşamki programımızın kısa bir bölümünde kına geleneğimizi bir parçada olsa canlandırmaya ve anımsatmaya çalışacağız. Kına gecemiz Keziban Gürgen Contuk'tan dinleyeceğimiz düğün halayı ile başlıyor. Sonrasında gelin rolünde İrem Şara Özdoğan Dünürcüler Gelmişler türküsünü söyleyecek. Kına yakılırken kına ağıdını ise Yurdagül Uçmaz'dan dinliyoruz. Koro şefimiz Kadriye Kaymak tarafından derlenen ve TRT repertuarına kazandırılan kına eğlencesi türkülerini koromuz kaşık çalarak söyleyecek. Sevim Tasar ve Ayşe Özşahin oyunları ile eşlik edecekler.
Geliyor düğün halayı, kaynanalar çeksin halayı. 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 Dümbürcüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Dümbürcüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Anam babam düşünmüş, zengin beye vermişler. Anam babam düşünmüş, zengin beye vermişler. Gel beraber kaçalım, şu dağları aşalım. Bizim ele varınca düğünlerde coşalım. Gümbür gümbür çalacak zurna ile davulu. Selam söyle o yâre, hazırlasın bavulu. Çingir çingir çalacak sipsi ile zurnayı. Selam söyle o yâre, hazırladı bohçayı. Seni vermem ellere, düşemem ben dillere. Seni vermem ellere, düşemem ben dillere. Ben sazımı çalarım, sen vurasın zillere. Ben sazımı çalayım, sen vurasın zillere. Gel beraber kaçalım, şu dağları aşalım. Bizim ele varınca düğün dernek coşalım. Gümbür gümbür çalacak zurna Davulu, selam söyle o yâre, hazırladım bavulu. Çingir çingir çalıp, sesiyle cümbürü, selam söyle o yâre, hazırladım bohçayı.
Getir anam, kınayı getir anam, parmağın batır anam, parmağın batır anam. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır anam, koynunda yatır anam.
Gelin avucunu açmıyor, kaynana neredesin?
Acele etme, benim kızımı da ağlatma yengem. Kızımın ağzına lokumu veririm. Avucuna da çingir çingir altınları koyarım. Ağlatmayın kızımı.
Nazlı nazlı büyüttüm, kucağımda uyuttum. Öpmeyi kıyamadım, büyüdü de uçup gitti. Bazen kızıp kırıldım, sitem edip darıldım. Yüzüne baktığım zaman yavrum diye sarıldım. Bazen kızıp kırıldım, sitem edip darıldım. Yüzüme baktığın zaman yavrum diye sarıldım. Büyüdün de gidiyorsun, güzel yavrum güle güle. Ben Bağrıma taş basarım, hayırlı haberin gele. Böyle yazmış yüce Mevlam ana baba yazısını, ana baba olan bilir yavrusunun acısını. Böyle yazmış yüce Mevlam ana baba yazısını, ana baba olan bilir yavrusunun acısını. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna.
Kızım yeter ya, yeter. Birazcık ağlattın kızımızı. Hadi biraz oynayın bakayım. Ağlattılar kızımızı. Biraz da oynatalım. Su gelir olam olam, içinde kara yılan. Ne zaman benim olacak kıvırcık saçlı oğlan? Ne zaman benim olacak kıvırcık saçlı oğlan? Gümbürdesin evimizin kuyusu, yarim güzel ayrılamam doğrusu. Gümbürdesin evimizin kuyusu, yarim güzel ayrılamam doğrusu. İncimenin yurdusu, yarim çavuş ordusu. Koy ve çavuş yarime, duramıyorum doğrusu. Gümbürdesin evimizin kuyusu, Yarim güzel ayrılamam doğrusu. İpek kuşak beldedir, dört uçları yerdedir. Kaçan güzeller sevsem, ille gönlüm sendedir. Kaçan güzeller sevsem, ille gönlüm sendedir. Haydi de haydi mor dağlar, şalvarı belinden bağlar. İki gözümden biri hiç durmadan kan ağlar. Haydi de haydi harımsız, ben duramıyorum yarimsiz. Şu denizde içimde, nerede benim hayırsız? Saçların kıvırcık, derelerde kızılcık, kız saçların kıvırcık. Annem seni gelin edecek, çeyizlerin cıvırcık. Annem seni gelin edecek, çeyizlerin cıvırcık. Nakri nina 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 da, ağzımı nina nina, kızımı nina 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 da, canımı nina nina. Nakri nina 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 da, hanımı nina nina, kızımı nina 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 da, canımı nina nina. Yâre yolladım yemiş, ben yemiş yemem demiş. Yâre yolladım yemiş, ben yemiş yemem demiş. Eğer çok seviyorsa kendisi yesin demiş. Eğer çok seviyorsa kendisi yesin demiş. Makri nina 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 da hanımı nina nina, kızımı nina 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 da canımı nina nina. Makri nina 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 da hanımı nina nina, kızımı nina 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 da canımı nina nina. Gamma ettim yağladım, yar askere yolladım. Gamma ettim yağladım, yar askere yolladım. Kimselere demedim, sinsi ağladım. Yar askere gelince sevincimden oynadım. Nakdir nina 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 da hanımı nina nina, Kızım nina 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 da canım nina nina. Nakri nina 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 da hanım nina nina. Kızım nina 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 da canım nina nina. Şen ola, şen ola düğün, şen ola. Avlular çiftli kurula, avluda halaylar kurula, düşler hayıra yorula. Şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola. Gelin giyinsin ağlasın, halay yansın, hatırlasın, ağlamasın, kız anası. Şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola.
Dümbürcüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Dümbürcüler gelmişler, beni çok beğenmişler. Anam babam düşünmüş, zengin.